Evet arkadaşlar, devam ediyoruz mob farmına, gördüğünüz gibi bloksuz kalsak bile. Şimdi altı, yedi, bakalım çıkar mı? dokuz, on, on üç, on altı, yirmi dört. Bize dört tane daha blok lazım. Yok üç sanırım yani. üç blok daha, şunu da al. Evet, ay şöyle yaparsak sanırım, evet. Mob farm yapacağım. Gereksizleri koy, merak etme, sadece gereksizler. Ay o şey taş biraz yani işine yaramıyor. Aa bilmiyordum. Bekle, bana blok lazım hala ama. Bu bir blok sevdası. Blok bu var. İşte ise sandık boşaltma yapıyorum, öyle düşün. İşe yaramayan bir blok varsa yani alırım. Burada bir saattir blok toplayıp duruyorum yani. Sıkıldın mı blok topla çünkü tek işim bu yani. Bir mob farmı yapıyorum dedim. Başıma bela oldu bu arada. E, ilgi şey oluyor. Olmadığı için daha fazla yapmak istiyorsun. Yalnız rengarenk duruyor ha. Yok ya, demiri alamam. Belki ileride çok fazla çıkmaya başlarsa. İyice blok toplayacağım ben yine.
Vazgeçmek yok. Biraz şey yayındayım ya. Vazgeçmek yok. Bu mob farmı için. Rengarenk mob farmı yani bildiğin. Hayır, mob farmı. Sadece beleşleyecek hani. Zombilerden avuç düşüyor. Hayır, olmaz, bir şey olmaz. Değil mi? Rengarenk. Bakamam. Okey. Neyleri? Uras müşteri yok. Ama artık sen müşteri gelmeyecek. İleride gelirim, merak etme. Şu anda acil blok lazım. Hatta dur, birazdan müşteri olarak geleyim ben. Bloklarım az kaldı. Evet, müşteri geliyor. Müşteriye yol açın. Ben müşteri efendim. Ee, gereksiz tüm blokların bir tane de, de taş kazma. Tüm işine yaramayan bloklar, tamam mı? Ya hepsini depoluyor muydun? Ay ya. Neyse. İşte ise senin inventerini boşaltıyorum Uras. Yazık ki altını kullanamam. Sonra gel blok. At. Ya blok dedik, blok. Bu kadar mıydı blokların? Sandığında yok mu? At at.
Ben nasıl alacağım? Heh. Ya. Şunu kırsak ya. Bunu kırak. Tamam. Hı, oldu. Güzel güzel. Çünkü aşırı fazla bloğa ihtiyacım var. Ne kadar varsa. Hala çünkü bir yüz blokluk işi var. Ben o sırada bloklara bakayım. Güzel güzel. Çok güzel. Ben tuvalete gideyim, sen at.
Ben blok atmaya devam ediyorum. Alayım sana ben sağdan bloku.
Ya bırak. Ben saçma şeyler yapmıyorum.
Yok ya, yapmadım sen merak etme.
Tüm işleri... Ne yapıyorsun? Özür dilerim. Hadi bakalım. Sonraki videoya görüşmek üzere.